Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz spiritüel kahve falına. Hepinizin niyetine bir çay falı bakacağım. Bakalım neler var. Şu mikrofonumu da bir ayarlayamadım. Bakalım neler var falımızda. Sizleri bekletmeden başlayayım. Neyse, haliniz çıksın falınız diyelim. Kendi kendini yaralayan birisi var. Yani bir kılıç kaldırmış, eğilmiş ve kılıcı kendine saplıyor. Yaptığıyla ettiğiyle hep böyle kendini üzen, yani bir şekilde eline aldığı bir silahı, bir kozu, bir sırrı, öğrendiği bir şeyi hep kendine karşı kullanan birisi var. Bu kişiyi uyarıyorsunuz, bunu göstermeye çalışıyorsunuz ama yani anlamıyor. Kendini yaralamaya devam ediyor. Var mı çevrenizde böyle birisi? Bununla oturup ciddi bir konuşma yapacaksınız. Yani hep bildiklerini falan böyle nasıl denir? Kimi tipler vardır ya, herkese yardım eder, herkese akıl verir, kendine gelince yok. Hatta tam tersi. Buna benzer bir durum yani, kendine zarar veriyor bu kişi. Devlet dairesinde bir işiniz olacak, resmi bir kurumda, bir bakanlık, işte konsolosluk, ne bileyim buna benzer bir resmi devlet dairesinde işiniz olacak. Yani bir iki kere gitmeniz gerekebilir bu işi halletmek için. İkinciden sonra olacak. Biriyle, yani bir kadın bir erkek, daha doğrusu siz misiniz belli değil ama tartışıyorsunuz. Siz değilseniz de çok yakın çevrenizden birisi bu. Yani çok yakın arkadaşınız veya kardeşiniz olabilir, anne babanız olabilir. Bir kadın bir erkek tartışıyorlar dibinizde, yani ben önce siz olduğunu düşündüm ama değil. Burada kadın çok fazla ağzını açmış görünüyor. Hani erkek biraz daha soğukkanlı görünüyor ama hani böyle sözle yaralama vardır ya, ya da sesini duyurabilmek için çok bağırarak konuşma. Burada kadının öyle bir hali var. Hani bir an sussa, bir an karşındakini dinlemeyi öğrense ya da denese aslında sorun çözülecek ama hiç susmadan böyle konuştuğu için adamı duymuyor ve iletişim tamamen kopmuş görünüyor. Bu iki kişinin arasına girmeniz gerekebilir. Yani bir şekilde uzlaştıranın siz olması gerekebilir. Parayla ilgili bir haber gelecek size. Yani ya bir iş başvurusu falan yaptıysanız olumlu sonuç alabilirsiniz. Veya beklediğiniz bir para varsa o gelebilir. 4 vakte kadar geliyor. 4 gün sanırım. 4 ya da 5 güne gelir yani bu. Çok zaten belirgin çıkmış, yakın çıkmış.
Üç kişi beraber olup dördüncü bir kişiyi dışlayacaksınız. Yaptığı bir şey karşısında, söylediği bir şey karşısında üç kişi ona karşı tutum alacaksınız, tavır alacaksınız. Belki gittiğiniz bir yere onu çağırmayacaksınız. Belki yapıp ettiğiniz şeylere artık ona haber vermeyeceksiniz. Onu bunun dışına iteceksiniz. O da böyle bir başka kişiyle, yanında küçücük bir kişi çıkmış. Sanki bir çocuğu kullanarak, hani böyle aranıza göndererek orada ne oluyor bitiyor haber almaya çalışır gibi çıkmış. Yani dışında ama bulunduğunuz yerin yine de yakınında duruyor ve yanında küçük birisi var, böyle ona komut verir gibi çıkmış. Odaya almadığınız kişinin ikide bir çocuğu odaya yollaması gibi bir çeşitli bahanelerle dikkat edin. Yani bu eğer önemli bir konuysa, bu kişiyi dışlamanız gerçekten gerekiyorsa, ne bileyim ciddi bir mesele ise böyle bir şey olmamasına dikkat edin. İşi, yani çalışanlara söylüyorum, iş yerinizde böyle bütün hani nasıl desem toplam 5 kişi çalışıyorsa diyelim ki aslında orada 3 kişilik işi siz mi yapıyorsunuz? Böyle bir durum mu var? Yani bir kalabalık içerisinde bir tane karınca başka herkesin de böyle biraz yükünü almış görünüyor. Dolayısıyla diğer kişiler hani yarım kişilik iş yapıyor. Her biri yarım kişilik iş yapıyor. Geri kalan yarım kişilik kotalarını siz dolduruyorsunuz gibi. Bu da karıncaya zarar vermiş. Yani böyle bir karınca, hani böyle dik durduğunu düşünün bir karıncanın sırtında bir yük olduğunu ve o yükün ağırlığıyla bulunduğu toprağa böyle battığını, belden aşağısının olmadığını. Bu aileniz içerisinde de geçerli olabilir. Mesela evin bütün yükünü taşıyorsanız ya da başkalarının arkasını toplama, sorumluluğunu alma gibi bir şey yapıyorsanız bunun ağırlığıyla dikkat edin, böyle bayağı bir aşağı çekiliyor olabilirsiniz. Bu durumun hatta böyle bir şey varsa siz de belki bu son zamanlarda bunun yeni farkına varmış olabilirsiniz. Çünkü ben burada bir durup düşünen bir karınca görüyorum aynı zamanda o yükün altında. Bu gündeminizde olabilir, değilse de olsun, bir düşünün. Ben kendimden fazla kimin yükünü taşıyorum, kimin üzüntüsünü kendime üzüntü ediyorum. Burada bir kalabalık var çevrenizde yani. Evet, ilişkide biraz problem olabilir. Partneri olanlar bir kavga, küslük, yaşanan bir olay, böyle bir kalabalık içinde başkalarının yanında söylenen bir söz birinizin diğerine küsmesine neden olabilir. Fazla uzun sürmeyecek bu küslük ama o anda hani böyle bir şiddetle sanki bir daha geri adım atmayacakmış gibi bir tavır, bir şeyle kısa bir kavganız yaşanabilir. Belki birkaç günlük bir şey.
Arkasından baktığınız biri var. Arkasından böyle sesinizi sanki duyurmaya çalışıyorsunuz ama duymuyor. Hiç kafasını çevirip de bakmıyor bile. Bir kadının saçını topuz yapmış. Şurada bakın yandan böyle portresini görebilirsiniz. Burnu böyle dik. Kendisi de dik duruyor. Saçı burada topuz. Siz burada arkasındasınız, konuşuyorsunuz, sesinizi duyurmaya çalışıyorsunuz ama duyuramıyorsunuz. Bu çok gururlu, çok mağrur bir kişi. Yani bir kez bir şey dediniz ya, tamam artık onu unutmaz. Böyle birisi. Eğer böyle bir şey yaşanmadıysa, kırmadıysanız böyle bir kadını hiç dikkat edin ağzınızdan çıkan sözlere. Yaşandıysa da şu an telafi etmeye çalışıyorsanız boşuna da uğraşmayın derim. O onu unutacak biri değil yani. Bakın o ense arkaya dönmeyecek kadar inatçı bir ense yani. Gördüğünüz gibi böyle dik duruşu o yüz ifadesinden anlayabilirsiniz. Buradaki ağzını açmış konuşuyor ama hiç sesini duyuramıyor. Size çok küçük bir tane bir şey uzatan el var. Sanki böyle kocaman bir el bir tanecik leblebiyi uzatır gibi düşünün yani, ya da bir mercimeği. Böyle ufacık bir şeyle sizi bir şeye ikna etmeye çalışan, hani bununla kanaat et, bu aza yetin. Sanki ama büyük bir şey veriyormuş gibi. Anlatabildim mi? Yani böyle siz de dönüp bakmıyorsunuz, beğenmiyorsunuz yani verdiği şeyi. Ama veren el büyük bir el. Bunu da unutmayın. Yani onu alırsanız devamı gelir. Eğer bir mesela büyük bir kurumda küçük bir iş, küçük bir pozisyon, belki çok az kazanacağınız bir pozisyon, buna benzer bir şey gündeminizde varsa ve sırf bunu az bulduğunuz için eğer kabul etmiyorsanız yanlış yaparsınız. Çünkü bunu aldıktan sonra bu devamı gelecek bir şey. Hani orada yükselme şansınız olur efendim, ne bileyim belki zamanla hani sizin çalışmanız görüldükten sonra devamı gelecektir. Veren el büyük bir el. Yani bunu test etmek için verir gibi. Yani bakayım bu leblebinin kıymetini bilecek mi? Ki ben ona göre avuç avuç vereyim der gibi. Ama siz dönüp bakmıyorsunuz. Burada oturmuşsunuz. Arkanızdan bir el uzanıyor. Küçücük bir şeyi tutmuş size uzatıyor. Yani nokta kadar görünmez bir şey hani. Ve dönüp gerçekten bakmıyorsunuz bile ama yanlış yapıyorsunuz. Bunun devamı, arkası var. Arkasında giderek büyüyen şeyler var bu elin arkasında. O yüzden küçük bir hani karşınıza çıkan hiçbir iş fırsatını, kazancı küçük deyip, önemsiz deyip kabul etmemezlik etmeyin bu zamanlarda. Böyle de bir şeyiniz var yani benden uyarması olsun. Gerisi tabii ki sizin bileceğiniz iş. Bir küçük çocuğu sırtında taşıyan bir adam görüyorum. Çok böyle can havliyle. Var mı yanınızda, yörenizde hasta bir küçük çocuk?
Yani bunun muhtemelen bir baba sanki çocuğunun hastalığına çare arar gibi böyle sırtına almış koşturuyor gibi böyle bir telaş halinde çıkmış yani. Böyle bir şey gündeme gelebilir ama bu çocuğun yani şifası gelecek ya da hani mesela bir Allah korusun bir kaza olur, koştururlar falan ama zannedildiği gibi büyük bir şey yoktur. Böyle bir hani gereksiz bir telaş olacak orada. Böyle bir panik, büyük bir şey oldu korkusu gibi adamda öyle bir hava var ama çocuk iyi ve iyi olacak yani. Çocuk isteyip de çocuğu olmayanlar varsa aranızda bu muradınız gerçekleşebilir. Bakın burada bir ata binmiş küçük bir çocuk atın üstünde ayakta duruyor, görüyor musunuz? Geliyor yani böyle bir yüksek bir yerden aşağı doğru iner vaziyette çıkmış bu at. Kafası burada, kuyruğu burada ve çocuk üstünde geliyor. Yani bakın burada indiği yerde şu alttaki zeminde bir balık gibi çıkmış. O yüzden hani böyle yukarıdan nasıl diyeyim işte Allah tarafından yani muradınız geliyor yani. Yukarıdan kendiliğinden belki uzun zaman istediğiniz olmadı, olacak diyebilirim. Evet, başka da bir şey yok. İki tane de haberiniz gelecek. Beklediğiniz haberler ama bunlar zaten belki uzun süredir de sonuçlanmasını beklediğiniz şeyler olabilir. Gelecek. Beklediğiniz yönde gelecek yani o haberler. Evet, bu kadar falımız. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.